Peki çocukluk döneminde en çok hangi mekanik sorunlarla karşılaşıyorlar? Özellikle şunu sormak istiyorum: biberon ya da emzirme, işte
Hı hı.
Ya da emzik.
yalancı emzik dedikleri.
Hı hı hı.
Evet, bunlar etkiliyor mu bu süreçleri?
Tabii ki. Kesinlikle, kesinlikle etkiler. Damak yapısını da etkiler. Bilmiyorum burada gösterebiliyor muyuz?
Hı hı. Gösterebiliriz.
Damak yapısı normalde belli bir kubbe yapısında olması gerekir. Bu çok daha derin bir damak kubbesine yol açıyor.
Hı hı.
Üst çenenin çok daralmasına, dişlerin çok sivri olmasına yol açıyor.
Hı hı.
Bu damak yapısında bozuyor, diş yapısında bozuyor. Bu tarz alışkanlıklar, daha doğrusu parmak emme, biberon veya işte emzik kullanımı çok uzun sürerse deformasyon artıyor.
Parmak emmek. Hı.
Ama bırakıldığı andan itibaren tekrardan eski haline dönmeye başlar. Bırakılma yaşı çok önemlidir. 6 yaşından önce genel olarak bilinen kanı bırakılırsa tamamen eski haline döner. Ama gördüğümüz kadarıyla o yaşlarda bırakmayan çocuklar da olabiliyor.
Hı hı.
Onları da biz düzeltiyoruz.
Evet, peki.
Tabii canım, bir sürü çocuk 3 tane emzikle geziyor. Bir ağzında iki elinde yani.
Evet. Hı hı.
Hakikaten bu bir tutku haline geliyor o dönemde.
Evet. Hani emzik kolay da parmak emmesi çok daha zor çünkü <laughs> hani emziği aldığınız elinden ama parmağı nasıl engelleyeceksiniz?
Hı hı. Evet, bir önce sorduğunuz gibi onlar genetikti. Hani gelemiyordu bazı dişler belki ama bu birazcık psikolojik ve daha çok çevresel faktörlerle alakalı.
Evet, demek ki hem genetik hem çevresel hem psikolojik faktörler bizim dişlerimizi, çene yapımızı yanlış